Evet, arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler zeka sorusu dediniz. Buyurun size zeka sorusu. İkinci derse öyle başlıyoruz. Ağzınız tatlansın değil mi Mustafa? Verelim tadellelerim.
Evet hocam.
Öz kızım Derya. Benim öz kızım Tansu'nun öz annesidir. Sana bu sözleri söyleyen Deniz senin neyindir demiş.
Hocam chatten yazıyoruz değil mi?
Hocam Deniz ortalıkta yok. Yani na- nasıl bulalım ki?
E, dikkatli bakın. Anneannesidir.
Hocam doğru mu?
Evet, aferin.
Hocam çünkü çok basit bir soru bu.
Basit, sadece yanıltmaca var. Zor demedim ki. Birisi diyor ki ya anlamadım ben babamla kardeş miyim? Allah bilir demiş biri de. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Sadece laf salatası var.
Ben dedim hocam.
Evet hocam.
Yok kendisi değil. Evet.
Hocam o mesela küçük bir ipucu verebilir miyim?
Birisi Tweety'dir demiş. Ya tweet falan değil. Ne tweet'isi? Babası.
Twitter.
Evet.
Hocam ben okuyamadım.
Süpermen. Yok Süpermen'dir. Ya olur mu öyle şey?
Hocam bir daha söyler misiniz?
Senin öz kızın Derya. Benim öz kızım Tansu'nun annesidir. Öz annesi. Sana bu sözleri söyleyen Deniz senin neyindir?
Hocam yalnız e, yok mantıksız olacak, boş verin.
Kardeş. Söyleyen kişi.
İnternetteki zeka sorusu.
Öğretmenim
Hayır. Evet Eylül Janset söyle.
damat.
Damadıdır arkadaşlar. Senin kızın diyor benim kız benim kızımın annesi. E o zaman ben senin neyinim? Damadı.
Evet. Ee, hocam ben bunun gibi ama bundan çok daha karışık bir tane bulmacayı çözmeye çalışmıştım.
Ya ben o kadar karışık dedim. Bir tane daha sorayım. Yine chat'i cevaplayacağız.
Evet.
Arkadaşlar iki tane noktalama işareti kullanacağız. Bu eşitlik doğru olsun diye. Buyurun hangi iki işareti kullanırız? Chat'ten yazınız. Noktalama işaretiyle işa- eşleyeceğiz bu ikisini. Evet. Evet efendim.
Öğretmenim e, ben buldum herhalde.
Bakacağız. Evet efendim. Evet.
Hocam bir şeylerin yerini değiştirebilir miyiz?
Ee, evet. Ali Emin. Aferin Ali Emin. Aferin. Evet. Arkadaşlar. Ali Emin ne yapacağız? Söyle bakayım.
Halim. Heh.
E, ot- otuz üç bölü altı eşittir beş virgül beş.
Bu kadar basitti arkadaşlar.
Hocam. <laughs>
altıya bölerseniz beş virgül beş eder.
Hocam Kutay'ınki de mantıklı ama.
Öğretmenim şey de yapabilirdik.
Ne? Başka var mı?
Eğik çizgiyi e, eşittir değildir de koyabilirdik.
Yok.
Evet hocam, ben de onu yazmıştım.
Evet, o kadar değil. Bu eşitlik eşit olacak diyoruz değil mi?
Ama hoca iki tane işaretledi.
Hocam Allah.
E, birini de virgül koy.
Hani eşit olmayacak desek tamam. Eşit olacak dedik. Haydi devam ediyoruz değerli arkadaşım. Hemen bakalım şu soruya arkadaşlar. Ne diyor? Sayı doğrusunda, şöyle biraz küçülteyim. Evet. Sayı doğrusunda beş ve altı arası altı eş parçaya ayrılmıştır. Okla gösterilen yere karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır? Arkadaşlar ne diyorduk? Bakın bir kere bu beşten büyük değil mi? Yani beş tam mı oluyordu? Mert. beş tam. Peki kesirli kısım nereden geliyor efendim?
Evet hocam.
Dikkat. Arkadaşlar bu arayı kaça bölmüşüz? bir, iki, üç, dört, bura, beş, altı. Bu altıyı kesin neresine yazıyordunuz?
Payda.
Hocam payda.
Hayır.
Hocam pardon.
Payına ne yazıyoruz? bir, iki, dört.
Bir. Ay pardon.
Beş, dört.
dört. Arkadaşlar nasıl gösteriyoruz bunu? beş tam altıda dört. Hatırladık mı efendim?
Aa, hocam bu çok basit.
Evet, basit. Bunu hatırlatmışlar. Ee, diyor ki kendileri e, ilk e, sorularda her şık beş puan, diğerlerde yedi puanmış. Hayırlı uğurlu olsun demiş öğretmenimiz. Teşekkür ediyoruz. Bir başka yazılıya hemen geçelim sizlerle değerli arkadaşlar.
Hocam rasyonel sayı olsun.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hemen şöyle şunları geçiyorum. Bunları hızlıca yapalım. Birinciyi yapalım, hemen bakalım. Ne yapıyorduk? Şu artı ile eksi eksi oluyordu. Eksi on altı, eksi yirmi. Ne olur arkadaşlar? Eksi otuz altı mı?
Eksi otuz altı evet.
Evet.
Bakın eksi artı sorun yok. on dokuz. Eksi ile eksi ne oldu? Artı oldu.
Artı.
otuz üç, yetmiş üç oldu.
Evet.
Artı ile eksi, eksi oldu. Eksi yirmi sekiz, eksi on beş, eksi kaç eder?
kırk üç.
kırk üç. Bakın eksi artı eksi oldu.
Eksi.
Eksi sekiz eksi ne oldu?
Eksi beş hocam.
Eksi on üç mü oldu o ikisi?
Evet.
Aldım. Artı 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 oldu. on üç oldu. Eksi on üç ne olur?
Sıfır hocam.
Sıfır.
Sıfır.
Sıfır. Sıfır oldu.
Devam edelim. Bakın artı eksi eksi yedi, artı eksi eksi altı. Eksi yedi eksi altı daha eksi on üç. Baştaki ise artı on sekiz. E on sekizden on üç çıktı. Artı beş kaldı. Tamam mıyız?
Evet.
Var mı
Evet.
Evet.
itirazı olan? Yok. Hızlı geçeceğim.
Yok.
Bunlar basit çünkü. Hemen devam edelim bir ruba. Devam ediyoruz Eda. Aşağıya bakıyoruz çarpma işlemi. Önce işaretler eksi eksi Emir artı
Artı.
Artı.
yirmi bir değil mi? Azra, Ege, Nihan, Deniz Asya. Arkadaşlar artı ile eksi eksi kırk sekiz. Artı eksi eksi böldük dört. Artı eksi eksi böldük beş. Bakın hiç stres yapmadan önce işaret sonra işlem. Önce işaret sonra işlem yapıyoruz değerli arkadaşlar. Yazılımızın bu kısmını bitirdik. Ah ne güzel bütün yazılar böyle olsa. Hemen arkadaşlar üçüncü soruya bakıyoruz. Bunun cevabını siz gönderin. beş puan vereceğiz size. Hadi bakayım. Üçüncü sorumuz.
Üç mü hocam?
Evet. Üçüncü soru. Bu işlemin sonucu kaç idur? Değerli dostum.
Hocam hemen gönder.
Gönder gelsin. Evet efendim. Evet. Eksi eksiyi çarptık Mert. Zeynep Ekin artı kırk Taha. Artı, dikkat bu aradaki artı, şu artı bu. Eksi ile artıyı çarptık. Alev'in eksi yirmi yedi. Paranteze aldım karışmasın diye. Değil mi Zeynep Ekin, Eda, Üveys. Artı eksi ne oldu Üveys? Eksi yirmi yedi artı kırk. kırktan yirmi yedi çıktı. on üç kaldı. Bir ruba Rümeysa. Tamam mıyız? Evet. Var mı?
Hocam ben gene yanlış yapmışım pardon.
Yanlış yapmış. Niye yanlış yapmış? Anladık mı şimdi? Evet.
Yok hocam biliyorum ben orayı şey yapmışım boş ver.
Acele etmeyelim efendim.
Ha, hocam ben de yanlış yaptım.
Dikkat edelim lütfen. Acele etmeyelim. Dördüncü soruya bakın. Yukarıdaki verilenlere göre C bölü B artı A nedir? Hemen yazıyorum. C neymiş arkadaşlar? Eksi yirmi dokuzdan küçük olan en büyük tam sayı.
yirmi dokuz.
Eksi yirmi dokuzdan küçük ne var?
Otuz.
Eksi otuz.
Eksi otuz. Eksi otuz.
Eksi otuz var en büyük değil mi? Eksi otuz, yirmi dokuzdan küçük, eksi otuz var. Bölü artı on sayısının toplamı tersi nedir o?
Eksi on.
Eksi on.
Artı tam sayı
En büyük eksi bir.
Bir. Eksi bir.
Hocam bir
Eksi bir.
ses geliyor ya. O Mustafa senden geliyor yani. Arkadaşlar önce bölme. Eksi eksiye böldüm.
artı
Artı otuzu ona böldüm. üç.
Üç.
Artı eksi bir. Artı ile eksi eksi
Eksi.
iki.
artı üç. üçten bir çıktı. iki kaldı. Tamam mıyız efendim?
İki hocam. İki tane.
Azra, Eda, Zeynep Rüya, Mustafa Can. Tamam mıyız?
Hocam keşke sana da böyle
Peki. Devam ediyoruz. Kolay değil mi? Bir sıkıntı yok herhalde Eylül.
Yok hocam.
Yok hocam.
Hüseyin Ege. Devam ediyoruz. Mustafa, Mert. Şimdi Yağız demiş ki ondalık gösterimleri rasyonel yapalım. Nasıl yapıyorduk? Sayıyı direkt yazıyorduk. sıfır dokuz nedir? dokuz.
Yok.
Kaça bölmüşüz? Bir basamak var.
on.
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 Sayıyı yazdık. yedi yüz kırk sekiz. Kaç basamak var?
Hocam yüz mü?
Yüz. Hocam. On.
bin dört bölü kaça
yedi tam
Hocam bin bin.
Bin.
Bir,
bin hocam.
Hocam,
var? yirmi dokuz bölü.
on hocam yirmi dokuz on.
on,
On.
On.
Hocam iki yüz yedi yüz.
yine on.
On.
Evet, burada sıkıntı var mı?
Yok.
Yok. Peki. Tamamız değil mi? Buğlem, Buğra.
Hocam
Efendim?
Hocam.
o sondaki iki, iki tane olan var ya, i- e, iki virgül dokuzu iki tam dokuz bölü on da yapabiliriz.
Aynen. Rasyonel sayı şeklinde öyle de yazabilirsin. Aynen. Güzel. Arkadaşlar altı puanı cebe indirmek istiyorsak bunu yazıyoruz. O zaman yazalım. altı puan versinler. Kendimi bir oyunda gibi hissettim. Hani onu yapıyorum.
Hocam sıfır vir
Evet.
Hocam
sıfır virgül sıfır dokuz.
sıfır dokuz.
hocam sıfır virgül sıfır aynı.
Bunu nasıl yazacağız?
yirmi beşe genişleteceğiz.
Genişleteceğiz hocam.
Üç virgül dört.
İşte burayı genişletirsek
Hocam.
Yüzde yetmiş beş.
bölü o da ne oldu?
Yüzde yetmiş beş.
sıfır virgül yetmiş.
Yetmiş beş.
Burayı sadeleştirelim. sekiz bölü on. Yani sıfır virgül
Hocam sıfır virgül sekiz.
sekiz. Evet, alkışlıyoruz size. altı puan aldınız cepte. Kendinizi alkışlıyoruz. Evet, evet. Mustafa Can.
Evet. Ya o hışırtı ne? Mustafa senden geliyor. Sesini kapat Mustafa, bir şey hışırdıyor.
Hocam benden niye gelsin?
Yankı yapıyor, bilmiyorum. Birinden yankı yapıyor ama Mustafa sanki o anda senden geliyormuş gibi geliyor. Dikkat edelim. Evet efendim.
Hocam ayıp oldu ya.
Şimdi geldik devirli yazmaya. Devirli de nasıl yapıyorduk? Önce sayının tamamını yaz. Sayı kırk bir mi?
Evet.
Eksi devretmeyen kısım. Kim devretmiyor? dört mü?
dört.
Bölü. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Devreden bir tane olduğu için bir dokuz.
Hocam bir tane
Devretmeyen var mı?
yok.
Yok. O zaman bu otuz yedi bölü dokuzdur efendim. Alttakini yapıyorum. Dilruba, dikkat et. Rümeysa. Eda, iki yüz elli yedi yazdık. Eksi devretmeyen kaç?
Hocam
İki.
Beş.
doksan dokuz hocam galiba. Yok hocam pardon ya.
yirmi beş.
Kaç?
iki ve beş.
Evet, devretmeyen yirmi beş. iki ve beş değil. yirmi beş diye yazıyorum. Okey.
Okey.
Bölü virgülden sonra devreden kaç basamak var?
İki.
bir.
Bir bir hocam.
bir.
Devretmeyen kaç tane var?
On dokuz.
Bir. Yine bir.
iki.
bir.
Yine bir.
bir. Bakın.
Hayır, virgülden sonrasını söylüyorsunuz.
Buradan bu çıkarsa kaç kaldı? iki yüz otuz iki bölü doksan. Ben anlamadım diyen var mı?
Hocam devretmeyen iki basamak yok mu? iki ve beş yani.
iki ve beş yazmıyor. Onları birleştirip yirmi beş diye yazıyor.
İşte hocam devretmeyen iki tane olmuyor mu o zaman?
Hayır, virgülden sonra aşağıda virgülden sonra.
Ha, virgülden sonra tamam.
Evet, yukarıdaki bin yetmiş biri yapın bakalım hadi. bin yetmiş bir ne olacak bana? Rasyonel.
Hocam Malazgirt Savaşı. Savaşı.
Evet, evet. Malazgirt, Alparslan.
Hocam devlet mi? Ee, devletin
Hocam Osmanlı'ya geçtik biz sosyalde. Bayağı aynı isimden bir sürü kişi var.
Biz daha geçmedik.
evet hocam.
Hocam Yıldırım Beyazıt'ı
Geçeceğiz.
Biz bayağıdır geçtik.
birinci Murat falan filan.
Kolay gelsin Zeynep.
Evet efendim. Yıldırım
Hocam buldum, atayım mı?
sonucu at. Sonucu at gelsin.
Hocam sosyalden korkuyorum ya.
Nihal, hadi. Korkma sosyalden, titre. Niye korkuyorsun? Korkma, korkma. Ya, sosyal ne yapacak seni mi?
Hocam o zaman biz e, biz mi matematikten korkacağız yoksa matematik mi bizden korkacak?
Matematik senden korksun aslanım.
Matematik bizden korksun.
Matematik korksun.
Hocam matematikten korkmuyorum.
Yani ben sosyal de anlatırım da vaktimiz yok. Yoksa ne sosyal anlatırım ya.
Ben hocam ama ben
Hocam sosyal daha karışık matematikten.
Bir gün biliyor musunuz? Bir gün biliyor musunuz? sekiz sınıf öğrencilerime sosyal anlattım. Bir tanesi ne dese beğenirsin. Hocam dedi, şu sosyali siz anlatsaydınız ben sene başından beri full çekiyordum. O oldu dediğim oldu. Bütün dersleri ben anlatayım. Oldu. O kadar boş muyum? Evet değerli arkadaşlar, gerçekten çok farklı sosyal anlatıyoruz.
Olur hocam, hepimiz ama.
Evet. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. bin yetmiş bir yapıştırdık. Devretmeyen ne var? Mert?
Hocam bir.
Bir var.
Hocam bir.
Hadi bir.
Evet, evet. Aşağıya bakıyorum. Devreden kaç tane rakam var? üç.
doksan dokuz.
üç.
Ne yazıyorum?
dokuz yüz doksan yazacağız hocam altına.
beş yüz doksan dokuz.
Evet, bin yetmiş bölü dokuz yüz doksan dokuzmuş değerli arkadaşım. Evet, geldik yazılıda bize bayağı bir şey kazandıracak çoktan seçmeli sorulara. Sizde geliyor mu böyle test?
Geliyor.
Hayır.
Hocam genel test oluyor.
Geliyor hocam.
En fazla bir tane test oluyor.
Arkadaşlar biraz
Dersi bittikten sonra kitapların hepsini atar mısınız hocam?
ne yapar mıyım?
Kitapların hepsini atar mısınız?
Ağır gelmesin.
Gelmez hocam.
Atacağım atacağım merak etme. Arkadaşlar haydi birincinin cevabını chatten yazın. Çok basit. İşlem bile yapmaya gerek yok. Eksi üçün dördüncü kuvveti. Bir kere negatif mi pozitif mi?
Pozitif.
Pozitif. İki şık dediniz. yedi mi seksen bir mi?
Ya hocam ben orayı görmemişim. Ben de çoktan seçmeleri yapıyorum.
seksen birdir hocam.
Ay şeyleri yapıyorum.
Daha önce anlatmıştım.
Hocam tam cevabı gönderecektin, cevabı işaretlediniz.
Tamam. Evet arkadaşlar bu aşağıdaki nasıl gösterilir? A, B, C, D.
Hocam. Aa hocam aa.
Evet, eksi ikiyi kaç kez çarpmışız?
A hocam.
Beş kere hocam.
Evet.
Kez çarpmışız. Eksi ikiyi. Devam efendim. Buna bakalım. Bunun eşiti hangisidir? Hadi bakayım. Chat'ten alayım.
Hocam, hocam buldum. Hemen başlayalım.
Chat'ten alayım.
Hocam çok basit.
Bakacağız. Zeynep Ekin, niye acele ediyorsun Zeynep Ekin? Ha, diğer soruya mı attın sen Zeynep Ekin? Arkadaşlar A demiyorsunuz değil mi? A diyen hemen hemen kendini düzeltsin. Arkadaşlar ne zaman ne zaman A olurdu? Hiçbir zaman A olmazdı.
Tamam hocam. Evet.
Çünkü dördün karesi kaçtır?
on altı.
on altı.
Altı.
Ama cevabımız artı on altı değil. Niye Mustafa Cancığım, Hüseyin Egeciğim? Deniz Asya. Çünkü parantez olsaydı artı on altı olurdu.
Parantez yok.
Parantez olmadığında ne oluyordu?
Evet.
Karesini alıp önüne eksi koyuyorduk değil mi?
Evet.
Evet. Haydi bakalım dört, dört, dört numara. Salla salla vur duvara. Hadi bakayım Eda. Hadi Kutay. Nihan. Nihan hiç böyle tadı çıkmıyor. Deniz Asya sana da alışık değiliz, ekranı kapalı. Azra'ya da hiç alışık değiliz. Öyle ekranı falan kapatmış. Olmaz ki. Kınıyoruz. Ekranı kapatanları bir yapar mısınız? Cık cık yapalım bir.
Ne hocam?
Ekranı kapalı olanlara cık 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 yapıyoruz. Hadi.
Hocam açacağım. Tamam bir dakika.
Allah Allah. Evet. Haydi. Bu işlemin sonucu kaç idur?
Hocam şimdi buluyorum hemen hepsini.
Evet. Buğlem. sekizlerde bir öğrencim var. Adı Buse. O da B ile başlıyor. Ee, akraba falan değilsiniz değil mi?
Yok hocam.
Aynı senin gibi sessiz, derinden işini yapıyor gidiyor yani. Aynen. Tak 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 cevapları yapıştırıyor geçiyor.
Hocam
Geçen bir denemeden dört yüz doksan sekiz almış. beş yüz üzerinden. beş yüz. Hüseyin'e
Hocam dört yüz doksan sekiz mi olmuş?
beş yüz üzerinden dört yüz doksan sekiz.
Oha.
Helal olsun.
Bu puanı da adını yazamamış, oradan kırmışlar.
Öğretmenim bence matematik bizden.
Hani yazılıda oluyor ya. Adını mı yanlış yazdım? Nereden puan kırdılar? Test de öyle olmuyor da. Evet, aferin size. Arkadaşım iki yüz elli beş kaç?
Hocam yok.
iki yüz elli beş. otuz iki. Aa, bu kocaman sayı kaç ediyor? bir. Bu sayı kaç ediyor? Üstü çift olduğu için o da artı bir.
Bir.
Toplayıverdik Hüseyin'cim. Ne oldu? otuz dört.
İşte daha
Hüseyin. Bir de sekizlerde Hüseyin'imiz var. Hüseyin Arda. O da maşallah gittiği dershanenin birincisi. Evet. Yani bilmiyorum. Biz Hüseyinleri hep çalışkan görmeye alıştık yani.
Hocam sizde de her şey var.
Yok yok bende Azra. Azra'mız yoktu. Sen geldin oldu. Evet. Peki efendim. Bunları yap.
Hocam peki e, bu sınıftaki tek ben, tek Mustafa ben miyim?
Bir de Mustafa Can'ımız var. Canımız o bizim. Evet. Nerede Mustafa Can? Bak sen onun çeyreğini görüyorsun ama o Mustafa Can. Merak etme. Evet. İleride açılacak. Evet. Beşinci soru yapalım Mert. Yağız hadi.
Tamam hocam yapıyorum.
Bir odadaki termometre sıcaklığı otuz iki derece göstermektedir. Odanın sıcaklığı dakikada üç derece düşürebilen bir klima var. Of. Yazın neredeydi o klima? on iki dakika açık bırakılırsa kaç derece olur?
Çok kolay olmuş. Gerçekten. Oo, Kutay da sessiz. Vay Mustafa. Vay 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 vay. Ya o ses çok kötü oluyor. Vay Nihan. Oo, şapka çıkarıyoruz.
Ya hepsini karıştırdım ben komple ya.
Tamam Deniz Asya, anladım ben seni.
Hocam benim cevabım doğru mu?
Aferin benim öğrencilerime. Aferin. Deniz Asya attığın şıklarda yok. Başka çocuk yapma.
Ama az kaldı.
Aferin Emir.
Ya karıştırdım ben.
Haydi. Haydi haydi. Evet, sizde çok işiniz var biliyorsunuz. Bu yaz birlikteyiz. Kimseye söz vermeyin. Nisan'da başlıyoruz. Eylül'e kadar devam. Allah ne verdiyse. Hadi bakalım. Aferin size. Evet arkadaşlar.
E,
Her dakika üç.
hocam bir dakika buldum. <laughs> Bekleyin hocam.
Buldum ama ışıklar yok ya.
Çabuk vakit geçiyor. Zaman kalmadı. Yazılı bitiyor yazılı. Evet. Eskiden biz yazılıda var ya bu soruları elle yazardık. Hoca tahtaya yazardı. Yani yıl bin dokuz yüz çift sıfır falan. İşte ben, Mustafa Kemal, İsmet İnönü beraber.
Hocam bizim Almanca hocası her cümleyi yazdırıyor teker teker.
Nerede? Keşke Atatürk'le aynı yerde okusaydım. Yalnız e, Harp Okulu'na gittiniz mi hiç?
Siz Almanca mı görüyorsunuz?
Evet.
E, de, karşıdaki Harp Okulu'nda Atatürk'ün okuduğu e, şey hala duruyor sınıf.
Evet.
Atatürk'ün büstünü falan koymuşlar.
Aa,
Evet. Arkadaşlar oda sıcaklığı dakikada üç derece düşüyorsa yani eksi üç.
Hocam.
Kaç dakika? on iki dakika çarptık. Eksi otuz altı. E, otuz ikiden otuz altı düşersek nereye geliriz? Eksi dörde geliriz.
eksi dört.
Evet. Haydi altıncı soru aynı mantıkta. yirmi soruluk bir sınavda her doğru cevaba artı beş puan, her yanlış cevaba eksi üç puan veriliyor. on altı doğru yapmış. Aferin Fatih'e. Geriye kalanları yanlış yapmış. E Fatih için atmasaydın, boş bıraksaydın. Fatih kaç puan almıştır?
Hmm, tamam.
Evet, geçen yıl özel okul
Hocam bize yaptırmayacak mısınız soruları?
yapın işte, siz yapıyorsunuz. Chatten atıyorsunuz ya. Geçen yıl bir öğrencimiz vardı Deniz. Adı Deniz'di. Ee, onlar özel okulda okuyordu Deniz. Düşük almasınlar diye sınavı yüz yirmi puanlık yapıyorlardı. Yani yirmi puan kafadan veriyorlardı.
Nasıl yani hocam?
Ama ona rağmen o yazılıdan yetmiş alan oluyordu. <laughs> Yani hocam diyor yüz yirmi aldım diyorum. Evladım nasıl yüz yirmi alıyorsun? Puan yüze kadar, bizde yüz yirmiden başlıyor hocam diyordum.
Peki diyordum artan puanları
Hocam bizim
Puan bile vermiyorlar.
başka öğretebiliyor musun? Efendim?
Bizde bir puan bile vermiyorlar.
Ya Eda görüyor musun?
Hocam biz de matematik hocası altıncı soru
Eda, Eda param varsa ne rahat. Param varsa ne rahat Eda.
Almanca'da geçen sene doksan dokuz aldım. Hoca yüz yapmadı.
Ne yapacaksın? Sanki cebinden mi çıkarıp veriyorsun? Veriver. Yüz.
Hocam bence çok iyi gıcıklık oluyor. Hem hocam benim öğrencim olsaydı eğer seksen beş alsaydı ben ona seksen dört verirdim.
Bakın arkadaşlar benim de üniversitede bir hocam vardı.
öğretmenim
Hale Hoca. Geçen bir arkadaşımla anıyoruz. Arkadaşlar elli ile geçiyorsun. Bir arkadaş otuz beş almış. Gidiyorsun Hale Hoca'ya. Hocam ben otuz beş aldım ama şurada şu işlemi yapmıştım. Öyle mi evladım? beş puan. Hocam burada da bunu yapmıştım. Öyle on puan. Aa elli oldum. Tamam evladım geç.
Hocam bizde bir kız on beş aldı.
Hiç canını sıkmıyordu. Veriyordu ya. Hatta bir kere şöyle oldu.
hocam
Ben elli beş almışım. Bir arkadaşım otuz beş almış. Hocanın yanına gitti çıktı. altmışla beni geçti. Evet. Ne güzel hocalar var ya.
hocam bizim
Hale Hoca. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Allah size öyle hocalar versin. Arkadaşlar artı beş puan. Kaç tane yaptık? on altı. on altı çarpı beş kaç eder? seksen.
Seksen.
Full yapsaydı yanlışsız seksen alacaktı arkadaşlar. Ama garibim dört yanlış yapmış. Eksi kaç? üç. Çarparsak dört ile eksi on iki. Çıkarıverdin on ikiyi. Bir anda düşüverdin altmış sekize. Evet. Sümeyye neler kaçırdın neler? İki tane Tadelle kaçırdın. Oo Sümeyye neredesin? Gitti Tadelle.
hocam
Vallahi kaptılar yani. Evet. Devam edelim.
hocam bizim sınıftaki bir tane arkadaşımız sosyal bilgiler öğretmeniyle iddiaya girmişti.
Heh.
Eğer yüz alırsam yok pardon e, işte yüz almayı planlıyordu ama sonra altmış bir aldı. Öğretmen de demişti ki yüz alamazsan futbol oynamayı bırakacaksın. Çocuk o dönem full altmış bir altmış bir aldı bütün sınavlardan. Hala top oynuyor ama.
Trabzonlu mu? Trabzonlu mu?
Evet.
Hocam bizde bir kız ağlamıştı.
Ben geçen derste, derste anlattım. Bir arkadaşım var, gemi kaptanı. Onu anlatmışımdır. Arkadaşlar öğretmen hava yaptı. Benden kopya çekmiş. Dedi ki hocam dedi ben bu sınavda dedi en az doksan alırım. Bana güveniyor. Neyse hoca dedi ki oğlum Murat dedi sen yirmi üçü geç ben sana doksan vereceğim. Bak çocuk hiç yirmi üçü geçememiş matematikte. İlk soruya baktı hoca on puan.
Hocam. Hatta P K S'den kopya çekti.
İkinci soruya baktı on puan. yirmi puan. Üçüncü soruda Murat çenesini tutamadı. Dedi ki hocam dedi bu soruyu ben kesin doğru yaptım. İlhami yanlış yaptı dedi. Hoca dedi ki oğlum sen nereden biliyorsun onun yanlış yaptığını? Hocam dedi o bir bulmuş dedi ben iki bölü iki buldum dedi. Hoca dedi ki Murat yirmide kaldın. Daha da gözüme gözükme. Sen kopya çekmişsin.
Ya
Anlattınız hocam bunu.
Öğretmenim siz bunu anlattınız.
Hocam
Evet, yani tut çeneni ya. Tut, değil mi? Evet, devam edelim.
Hocam bizde bir kız yüz aldı diye ağladı.
Öyle deme, yüz vermeyeceksin.
Hocam bizim sınıftaki doksan beşe ağlamıştı ya.
Anladın mı?
Bunu anlatmalıyım.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayı değildir? Hangisi değildir? Söyleyin.
Hocam C C.
Ceyhan.
C.
kırk beş bölü sıfır olmaz.
Hocam bir şey diyeyim mi?
Bir şeyde
Ee, bizim sınıfın e, çalışkan bir kızı vardı Yaren diye.
Heh.
İngilizceden Hocam İngilizceden sekseni çaldı diye ağladı.
Onlardan her sınıfta var. Merak
Ya hocam bu çok yüksek alan alıp ağlayanların hocasına gidip bizim ağlamamız lazım.
Ben İngilizce hazırlık okudum.
Niye tam puan vermiyor?
Hocam bir şey diyeyim mi? Aslında bir erkekler sekseni çalsa hemen oley sekseni çaldı falan.
Arkadaşlar ben lisede hazırlık okudum. Gerçekten İngilizce hazırlık zordur. Bir arkadaşımız vardı öyle arka sıramızda oturuyor. Biz böyle geçmek için tırmalıyoruz. O diyor ki sınavım berbat geçti, öldüm bittim. Sınav bir açıklanıyor doksan beş. En son artık bütün sınıf dalacaktık ona.
Ben de öyle yapıyorum. Şey bilerek çok kötü diyorum ama aslında çok güzel geçmiş oluyor.
Gerçekten dalacak. Bak taktik işte işte bunlar. Eda gibiler var ya, onlara moralleri bozuyor işte. Milletin moralini bozuyorsunuz.
Hocam bizim sınıfta sınavın içinde şey diyorlar. E, s- sınav çok kötü, çok zor falan diyorlar hocam. Sonra sınavı yüksek alıp geçiyorlar.
İşte onlara onlara
Evet hocam bizde de aynısı oluyor.
Hocam aynısı bizde, bizim sınıfta da var.
Hocam zaten sınav iyi geçerse kötü alıyorsun, kötü geçerse iyi.
Hocam bizim sınıfta geçen yıl bir arkadaşımız doksan beş aldığı için ağlamıştı.
Bak
Yani kolaysa zor diyeceksiniz, zorsa kolay diyeceksiniz.
Bak, Zeynep Ekin de hiç ses çıkartmaz. doksanı yüzü yapıştırır geçer. Hiç
Evet hocam ben de öyle yapıyorum. Kötü geçti diyorum. İyi oluyor.
Hocam ben net yüz alırım demiştim, kırk beş almıştım eskiden.
Öğrenci tutamıyorum. Oluyor öyle yol kazaları. Ben üniversitede anlatmışımdır yine sıfır beş uç aldım. sıfır beş.
Hocam ben de Türkçeden not alırım.
Bile bile değil.
E, altmış ellilerde falan filan bir şey aldım.
Evet. Ama ikinci sınavında doksan almıştım. Geçmiştim.
Hocam hedefim
Arkadaşlar şöyle bir toparladık şu ana kadar olan kısmı. İnşallah ben yine örnek yazılılar atarım. Çözersiniz. Ee, bu akşamlık bu kadar diyelim. Ben sekizlerle derse gireceğim. Şimdi kendinize
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Dijidemeyi
Duyamadım hocam.
Hocam unutmayacağım onu.
Görüşürüz.
Tamam hocam.